Arkadaşlar bu videomuzda dekupaj testere nasıl kullanılır onu göreceğiz. Testeremiz bir ileri bir geri gidiyor. Bakın şurada ortada yeri iyi hizalayacaksınız. Şuradan. Bakın şöyle. Ve çalıştıktan sonra hizayı hiç kaybetmeyeceksiniz. Hep ileri ittireceksiniz. Eğer ileri ittirmezseniz yamuk kesersiniz. Dilerseniz başlayalım. Bakın iyi ittiremedim. Bir elimle video çekiyorum diye. Yamuk bir şekilde çıktı. Bu şekilde işimizi görüyor bizim. Ama dediğim gibi güzel bastırmanız lazım. Testereye içeride yön veremezsiniz. Kırılır. Dekupaj testere bu şekilde kestiği için şöyle ileri doğru ittireceksiniz. Ne sağa ne sola ve çok hızlı ittirmezseniz daha iyi keser. Çünkü zaten parçayı koparıyor.